Evet arkadaşlar, beslenmem için sigara böreği yapıyoruz. Şimdi büyük boy kase patates, büyük boy kase peynirli yapıyoruz. Evet arkadaşlar, sigara böreğini yapıyorum. Dur. Yırtıldı. Şöyle normal. Böyle normal at. Şimdi bunu bebek küçüğü.
Ucunu ne yapacaksın?
Ucunu sulayacağım. Ama çok fazla olursa yırtılır. Şöyle biraz yapalım.
Neden suluyorsun?
Ha?
Neden suluyorsun ucunu?
İyi olması için, kıvamında olması için yapıyorum.
Yapışıp açılmaması için anneciğim. Tamam mı?
Ben bilmiyordum ki. Daha yeni öğrendim.
Hmm.
Şunu da verebilir misin anneciğim?
Sen alabilirsin onu. Bak.
Ah. <laughs> Neyse şöyle yapacağım. <laughs> Aldım, ilk defa aldım.
Bana doğru çevirmen lazım bu tarafını.
Şu tarafını.
Evet.
Büyük tarafına mı çevirmem lazım?
Ucunu.
Tamam. Hep peynirli yap.
Kararsız kaldım bakıyorum da peynirli mi patatesli mi?
Evet. Patatesli niye çok yapmıyorum? Onu çok yapamıyorum. Çünkü o yapış yapış oluyor. Ellerime geçiyor.
E geçsin yıkarsın.
Yapamıyorum işte düzgün. Ondan dolayı peynirli daha güzel. <laughs>
O kadar niye çok üzerine getiriyorsun? Biraz kenardan yap. Kenarda kalsın. Yani bu kadar getirmene gerek yok.
Şöyle mi?
Bunu böyle aç.
He şöyle, pardon.
Bunu bu şekilde. Bir saniye. Şu kadarcık yeterli. O da bu kadarcık yap. Şöyle hafifçe. Biraz daha. Tamam.
Önemli olan bunu mu sıkı yapmam lazım?
Aynen öyle. Çünkü sıkı yaparsan kızartırken oradan buradan fışkırmaz içindeki malzeme. Hı? Asrın şimdi kendi beslenmesini kendi hazırlıyor.
Evet, ilk defa yapıyorum. Yaprak sarması gibi.
Yaprak sarmasını biliyor musun?
Evet, ben onu annemle yapıyorum.
Başka bir zamanda yaprak sararız.
Evet, başka bir zamanda onu gösteririz. Şurası şey oldu da bir şey olur mu?
Hayır, orasının içi kapalı çünkü.
Kim? Evet, kapalıymış. Bunu ne? Üstüne koyup.
Koy.
Tamam. Ay, çok eğlenceli. Hem oyun da olmuş oluyor. Bay bay. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.